Merhaba arkadaşlar. Bugün Amerikan finans tarihinin en tartışmalı ve en güçlü isimlerinden biri olan John Pierpont Morgan, yani kısaca J.P. Morgan hakkında konuşacağız. Bu adam Wall Street'in kralıydı desek yeridir. Dev şirketler yarattı, Amerika'yı defalarca ekonomik krizlerden kurtardı ama aynı zamanda aşırı güç toplamakla, rekabeti yok etmekle ve sistemi kendi lehine bükmekle de suçlandı. Hazırsanız hemen dalalım konuya. J.P. Morgan, 1837 yılında Connecticut'ta zengin bir ailede doğdu. Babası Junius Spencer Morgan zaten uluslararası alanda başarılı bir bankacıydı ve Londra'da büyük işler çeviriyordu. Genç Pierpont Avrupa'da çok iyi bir eğitim aldı. Matematik, tarih ve yabancı dillerde son derece yetenekliydi. Daha genç yaşlardan itibaren paradan çok düzen, disiplin ve kontrol fikrine önem verdiği söylenir. Amerikan İç Savaşı sırasında askerlikten muafiyet için yasal olarak 300 dolar ödeyip yerine bir yedek asker tuttu. Bu, dönemin zenginleri arasında yaygın bir uygulamaydı. Ancak Morgan'ın adı Hall Carbine Affair olarak bilinen büyük bir skandala da karıştı. Eski ve kusurlu tüfekleri ucuza alıp orduya yüksek fiyata satması onu kamuoyunda savaş spekülatörü olarak damgaladı. Bu olay, ileride peşini bırakmayacak olan ahlaksız güç eleştirilerinin de başlangıcıydı. 1857'de New York'ta bankacılığa adım attı ve hızla yükseldi. Morgan çok dindar bir episkopal Hristiyandı. Her pazar kiliseye gider, İncil okurdu. İlginçtir, özel hayatında dindar ve disiplinliyken iş dünyasında son derece acımasızdı. Yönetim kurulu toplantıları bazen 5 dakikadan uzun sürmezdi. Geveleyen yöneticilere tahammülü yoktu. Kararlarını tartışmayı sevmez, "Ben karar verdim" dediğinde konu kapanırdı. Kişisel hayatında iki evlilik yaptı. İlk eşi Amelia Sturgis, evlendikten sadece 4 ay sonra tüberkülozdan hayatını kaybetti. Bu olay Morgan'ı derinden sarstı ve onu daha içine kapanık bir karaktere dönüştürdü. İkinci evliliğinden 4 çocuğu oldu. Rinofima hastalığı nedeniyle burnu kızarık ve oldukça büyüktü. Bu yüzden kamu önünde fotoğraf çektirmekten nefret ederdi. Tüm resmi portrelerini rötuşlatır, izinsiz fotoğraf çeken gazetecilere sert tepki verirdi. Medyadan uzak durmayı, gücünü perde arkasından kullanmayı tercih eden bir figürdü. 1871'de Drexel firmasıyla ortaklık kurdu.
Daha sonra şirketin adı JP Morgan and Co. oldu. Bugün dünyanın en büyük bankalarından biri olan JP Morgan Chase'in temeli işte bu şirkettir. Morgan'ın asıl farkı batık şirketleri sadece kurtarması değil, onları tamamen yeniden şekillendirmesiydi. Yönetimleri değiştirir, borçları yeniden yapılandırır, rekabeti azaltır ve şirketleri tek merkezden disiplin altına alırdı. Bu süreç o kadar yaygınlaştı ki literatüre bir kavram olarak girdi. Morganization. Morganization, Morgan'ın iflas eden şirketleri satın alıp yönetimi değiştirerek tekelci yapılar kurması sürecidir. Bu süreçte çalışanlar azaltılır, üretim verimliliği artırılır ama aynı zamanda rekabet ortadan kalkar. Bu yüzden anti-tekel hareketleri onu hedef aldı. Elektrik sektöründeki rolü de unutulmazdır. Thomas Edison'ın elektrik şirketini finanse eden ilk büyük isim Morgan'dı. 1882'de Edison'un Pearl Street elektrik santralini destekledi ve Madison Avenue'daki malikanesini elektrikle aydınlatan ilk New Yorklu oldu. Bu yatırımlar daha sonra General Electric'in doğmasına giden yolu açtı. Ancak Morgan'ın asıl ünü demir yollarında geldi. 1850'ler ve 1890'larda iflasın eşiğindeki yüzlerce demiryolu şirketini satın aldı, birleştirdi ve karlı hale getirdi. Ardından dev birleşmeler geldi. Ama en büyük hamlesi 1901'de geldi. Andrew Carnegie'nin çelik imparatorluğunu satın alarak US Steel'i kurdu. Bu, tarihin ilk milyar dolarlık şirketiydi ve modern anlamda ilk süper tekel olarak kabul edilir. Morgan'ı efsane yapan asıl şey ise kriz anlarındaki rolüydü. 1895'te ABD hazinesinin altın rezervleri neredeyse tükenmişti. Doların ve altın standardının çökmesi an meselesiydi. Morgan devreye girdi, Avrupa'dan özel altın ithal etti, hükümeti kurtardı ve karşılığında tahvil ihalesini aldı. Bu hamle sadece bir mali operasyon değil, Amerikan parasının küresel güvenini koruyan bir adımdı. Bu bağlantılar sayesinde Morgan ABD'nin Avrupa'ya borcunu yönetebilir, altın rezervlerini kontrol edebilirdi. Özellikle 1895 krizinde Avrupa'dan altın getirmesi aslında ABD'nin küresel finans sistemindeki bağımlılığını gösterir. Ama asıl efsane 1907 paniğidir. Bankalar batıyor, borsa çöküyor, insanlar panik halinde paralarını çekiyordu. O dönemde henüz bir merkez bankası yoktu. Federal Reserve kurulmamıştı. Morgan kendi servetini ortaya koydu, dönemin en güçlü bankacılarını New York'taki kütüphanesine topladı, kapıları kilitledi ve sabaha kadar kimseyi dışarı bırakmadı.
Rivayete göre puro içip sakin sakin şunu söyledi: "Ya para koyarsınız ya da ülke batar." Sonunda dev bir kurtarma paketi organize edildi ve Amerika resmen tek bir adam sayesinde ayakta kaldı. Bu kriz, 1913'te Federal Reserve sisteminin kurulmasının en büyük nedenlerinden biri oldu. Aslında bu krizde devletin, özellikle New York Federal Bankası'nın da büyük katkıları vardı. Morgan'ın kapıyı kilitleme hikayesi biraz efsaneleştirilmişti. Yine de o, krizin çözülmesinde kritik bir rol oynadı. Çünkü o zamanlar devlet böyle bir müdahaleye yetkin değildi. Tabii eleştiriler de sertti. Ona Robber Baron, yani haydut baron diyorlardı. Rakiplerini bilerek batırdığı, krizleri kendi gücünü artırmak için kullandığı iddia edildi. Dönemin karikatürlerinde devasa, kızarık burnuyla korkutucu bir figür olarak çizildi. 1912'de Kongrede kurulan Pujo Komitesi, yani Money Trust soruşturmasında ekonomik gücü sorgulandı. Morgan'ın verdiği ünlü cevap tarihe geçti. İlk şey karakterdir. Paradan veya başka bir şeyden önce. Para bunu satın alamaz. Bu cevap aslında Morgan'ın sistem içindeki manipülasyonunu gizlemek için kullanıldığına inanılan bir PR hamlesiydi. Çünkü o karakterden bahsederken aslında kendisini tanrısal görevli bir kurtarıcı olarak görüyordu. Bu da onun ahlaki çelişkilerini açıklıyor. Morgan, Theodore Roosevelt'in tekel karşıtı politikalarıyla da karşı karşıya geldi. Devletin kendisini mahkemeye vermesine şaşırarak şu soruyu sorduğu söylenir: "Bir sorun varsa neden beni dava ediyorsunuz? Gelip benimle konuşabilirsiniz." Bu cümle, onun devleti bile şirket mantığıyla gördüğünün açık bir göstergesiydi. Ama gerçekte Roosevelt ile Morgan arasındaki ilişki hem çatışma hem de işbirliğiydi. 1902'de Northern Securities Company'nin feshedilmesiyle başlayarak Roosevelt, Morgan'ın bazı projelerini destekledi. 1907 krizinde de Roosevelt onun çözümünü kabul etti. Çünkü devletin o anda yapamayacağı bir şeyi Morgan yapabiliyordu. Denizcilik dünyasında da iz bıraktı. Corsair adını verdiği dev yatlarıyla Avrupa'ya seyahat eder, sanat eserleri toplardı. International Mercantile Marine Company'nin sahibiydi. Titanic'in bağlı olduğu White Star Line da bu grubun içindeydi. Şimdi burada çok ilginç bir detay var. Titanic'in ilk yolculuğuna Morgan da katılacaktı ve rezervasyonu vardı. Ancak son dakikada sağlık sorunları gerekçesiyle seyahatten vazgeçti. Geminin batışıyla birlikte bazı komplo teorileri ortaya çıktı.
Çünkü Titanic'te Morgan'ın iş dünyasındaki en büyük rakipleri ve ona karşı olan güçlü isimler vardı. Bunlardan en önemlileri Benjamin Guggenheim, Isidor Straus ve John Jacob Astor. Bu üç isim de Federal Reserve sisteminin kurulmasına karşıydılar ve Morgan'ın finansal gücünü dengelemek istiyorlardı. Özellikle Astor, Morgan'ın tekelci uygulamalarına açıkça muhalefet ediyordu. Guggenheim ailesi de kendi madencilik imparatorluğuyla Morgan'ın çelik ve demiryolu tekellerine rakipti. Titanic battığında bu üç isim de hayatını kaybetti. Ve tesadüf mü bilinmez ama bir yıl sonra 1913'te Federal Reserve Act kabul edildi. Morgan'ın desteklediği bu sistem ABD'de merkezi bir bankacılık yapısı kurdu ve ironik bir şekilde ona karşı çıkan isimler artık hayatta değildi. Tabii bunlar komplo teorisi olarak kalıyor. Ama bazı tarihçiler en azından bu tesadüfün Morgan'ın lehine sonuçlandığını kabul ediyor. Gerçek şu, Titanic faciası 20. yüzyılın finansal güç dengelerini değiştiren olaylardan biri oldu ve Morgan bu olaydan sonra karşısında ciddi bir muhalefet kalmadan planlarını hayata geçirebildi. Sanat tutkusu ise başlı başına bir mirastı. Binlerce tablo, el yazması ve nadir eser topladı. Tiffany & Co ile birlikte çalışarak dünyanın en önemli değerli taş koleksiyonlarından birini oluşturdu. Koleksiyonu 1900 Paris Fuarı'nda altın madalya aldı. Hatta pembe bir beril türüne onun adı verildi, Morganite. Metropolitan Museum of Art'ın uzun yıllar başkanlığını yaptı. Ölümünden sonra koleksiyonu halka açıldı ve bugün Morgan Library and Museum olarak ziyaret edilebiliyor. Morgan'ın sanat koleksiyonu sadece estetik bir tutku değildi. O dönemde zenginlerin medeni olduğunu kanıtlaması için sanat sahibi olmak gerekiyordu. Morgan, kütüphanesini halka açarak kültür kahramanı imajı yaratmaya çalıştı. Bu da onun ahlaksız spekülatör imajını yumuşatmak için bir stratejiydi. J.P. Morgan, 1913 yılında Roma'da hayatını kaybetti. Serveti bugünün parasıyla 100 milyarlarca dolara eşdeğerdi. Ancak ilginç olan şu, Morgan öldükten sonra sistem değişmeye başladı. Şirketleri parçalandı, anti-tekel yasaları sertleşti ve finansal güç tek bir elde toplanamaz hale geldi. İşleri oğlu Jack Morgan devraldı ama hiçbir zaman babasının sahip olduğu mutlak güce ulaşamadı. 1913'te Federal Reserve kuruldu. 1933'ten sonra Glass-Steagall yasası bankacılıkta ticaret ve yatırım bankacılığını ayırdı. 1950'lerde US Steel'in tekelci yapısı mahkeme kararıyla bozuldu. Yani Morgan'ın mirası onun ölümünden sonra sistem tarafından kaybedildi. Bugün JP Morgan Chase dünyanın en büyük bankalarından biri. Morgan'ın kurduğu model, büyük şirketleri birleştirme, krizde müdahale etme, modern finans sisteminde hala devam ediyor.
2008 krizinde de JP Morgan, Lehman Brothers'ı satın alarak Modern Morgan rolünü üstlendi. Arkadaşlar, JP Morgan hem bir kurtarıcıydı hem de aşırı güç sahibi, tartışmalı bir figürdü. Modern bankacılığın ve finans kapitalizminin mimarlarından biri olarak tarihe geçti. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.